Herkese merhabalar, günaydın. Tarihlerimiz 6 Haziran ve günlerden salı. İnanılmaz gelişmeler yaşanıyor fakat biz bu gelişmeleri bir aşinayız. Neden diyeceksiniz? Te Şubat ayından bu yana başta Kraken olmak üzere SEC'nin ne kadar çok sıkı, çok ciddi gittiğini biliyoruz bunun üzerine. Ve şunu da söyleyeyim, her zaman yayınlarımızda şunu söyledik. Bakın, Gülşah'la da yayınlarımızda bunu söyledim. Kendi yayınlarımda bunu söyledim. Amerika'nın derdi kripto parayı yasaklamak değil. Amerika şu anda Çin'e giden en büyük yolsuzluk parasının, kara paranın kripto para üzerinden aklandığını düşünüyor. Ve bu yüzden aslında konusu Binance değil, konusu Çin hükümeti. Ve dikkat ederseniz son zamanlarda Biden hükümeti ile Çin hükümeti arasındaki suların hepten gerildiğini, tırmandığını biliyoruz. Bu çip krizi hikayesinden başlayan Amerika ve Çin arasındaki durum şu anda ikinci etabı olan Binance Amerika tarafına gelmiş bulunmakta. Ha bir de şunu söyleyeyim. Özellikle biliyorsunuz ki bu Sam Bankman-Fried'i Amerika çok seviyor. Bunun anne babasını da çok seviyorlar. Ve hani gerçekten çocuğu da çok seviyorlar. Haziran'ın 11 Temmuz mu olması lazım? 10 Temmuz mu olması lazım? Ne? Yine ilk bizden duymuştunuz yani. Onu da hatırlatayım. Şey var. FTX'in mahkemesi var. Çok özür dilerim, aklıma geldi bir anda. FTX'in mahkemesi var ve bu mahkemeden dolayısıyla da acaba FTX yeniden açılsın mı açılmasın mı bunun derdi var. Dolayısıyla şu anda Amerika'nın derdi kripto paralar değil. Amerika'nın derdi Çin'e gönderilen paranın kripto para üzerinden geçen kısmı engellenmesi ve bu anlamda Çin'in yaptırımlarını biraz daha hissedilebilir hale getirip Çin'i sıkıştırmak. Yoksa onun dışında bunları da görüyoruz. Şimdi arkadaşlar 40.000 gelecek terimini ben tekrar söyleyeyim. Çünkü gerçekten finansal okuryazarlığı bazı arkadaşlarım berbat. Periyodik olarak verdim. Ben yaz aylarının ortasına doğru 40.000 yolculuğumuz başlayacak dedim. Dün de aynı şekilde yapmış olduğum yayınlarda dedim ki 25.400'ümüz daha var dedim. Üstelik yayın açılır açılmaz bunu söylüyorum. Anlatabildim mi? Yani dolayısıyla şunu göstereceğim sizlere. Bir saniyenizi alacağım. Ya şu tarz yorumlar, tamam mı? Bakın bu yayının Bu yayının daha ilk 30 saniyesi diyor ki, dünkü yayın bu. Bitcoin'i 25.400'e bekliyoruz diyor. Daha ilk 30 saniyesi. İlk bu yayının cover'ı halinde, özeti halinde. Sonra gelmişler saçma sapan böyle yayın, ya bak bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsi bot hesap. Hani tekrar uyarıyorum. Ben bu botlar kime ait bulurum. Hani anlatabilir miyim? Ondan sonrasında ben başlarım. Ben başlarsam bu aslanı uyandırmayın arkadaşlar. Yani o kadar söylüyorum. Ben kurumsal hayattan çekildim, plaza hayatından çekildim. Yani hani buradayız ama. Yani onu söyleyeyim. Tamam. Hani daha bu yayınların başı zaten Bitcoin 25.400'e gider diyor. Ayrıca 5 gün önce attığım tweet de burada 31 Mayıs'ta. 25.400 potada bekliyoruz kardeşim. Hatta ne dedim? Elliottçular da 22.000 23.000 dolara bekliyor. Bakalım Elliottçular bu sefer hakkı çıkacak mı dedim. Yani Bitcoin'de bu bölgeleri geleceğimizi zaten biliyoruz. Bizim söylediğimiz şey Haziran sonundan itibaren başlayabilecek bir yükselişle 30 bini geçme ihtimalimiz var. Ve geliyorum bir taraftan da. Ne zaman böyle FUD haberleri olsa bir şekilde piyasaya para giriyor. Çin 1 Aralık ne? <laughs> 1 Haziran'da ne yaptı? Kripto paranın perakende ticaretini yasallaştırdı. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Cboe biliyorsunuz Amerika'daki türev sözleşmelerin borsası. Yeni spot alımlar için yeni kripto paralar ekleyecek ve bunlar spot alımları da içerecek. Yani dolayısıyla ya hani güzel haberler var. Siz kalkmışsınız SEC'nin bu anlamda işte Binance'e yönelttiği 3 ana suçlamayı kalkıp da yandık bittik Allah diyemezsiniz. Keza Binance'de ben bu konudan batacağını düşünmüyorum. Şunu da söyleyeyim, Binance US'e değil direkt Binance Holding'e açılan bir dava. Yani direkt globale açılan bir dava. O yüzden Binance'in batması gibi bir durum söz konusu olacağını zannetmiyorum. Ne zaman bu adamlar kalkıp da Binance'e laf atsalar hemen Çin hükümetinden içeriye bir para geliyor. Yani o yüzden böyle bir durum söz konusu. Binance batacak mı başlığı sizin kafanızda olan soru. Çünkü bana dünden beri binlerce soru geldi Binance batacak mı diye. Ben de direkt soruya cevaben böyle bir başlık atayım dedim. Hadi başlayalım. Şimdi devam edelim. Ya Hasan Bey şu saçma sorularınızı gidin başka yerde sorun Allah aşkına. Neymiş bakalım. Evet. Aynen öyle. Yani boş yapmaya gerek yok. Daha dün söyledim ya 25.400. Yapmayın gözünü seveyim. Bu kadar da artık hani tamam beni sevmeyen insanlar vardı yani. Bile bile bir insana yalancı demek olmaz yani. Devam ediyoruz. Şimdi Bitcoin'e başlıyoruz. 25.400'e dün geleceğini söyledim.
31 Mayıs'ta da böyle bir tweet attım. Hani hala da kafası almayanlar için varsa onu söyleyeyim ki bizim ailemizde öyle şeyler olmaz. 25.000 kaçtan dönmüşüz arkadaşlar? 25.388'den dönmüşüz. Ve devam ediyoruz bununla birlikte. Bu anlamda Bitcoin'in şu anda bir tepki alması gelebilir. Ama şu an için baktığımda para girişleri zayıf mı zayıf? Ve hatırlayın geçen hafta OKEx'in de bir eğitimini yapmıştık. Ve aynı zamanda sevgili Sercan da Fexobit'ten araştırma hazine müdürü geldi burada, dedi ki Bitcoin boğalarında şu anda balina hesaplarda çok yüklü alımlar yok ama 10 ve 100 arasındaki hesaplarda alımlar var dendi. Dolayısıyla siz diyorsunuz ya piyasaya para girişi olmuyor diye. Hayır, piyasaya para girişini o şekilde bakamazsınız. Piyasaya para girişi var ama piyasada özellikle oluşan bu para nereye dönüyor? Coin'e dönüyor. Dolayısıyla bizler ne yapıyoruz? Sizleri bu konuda defalarca uyardım. Biz burada Exchange Stablecoin rasyoya bakıyoruz. Yani borsa içerisinde olan bir para, para girişleri eksik olsa dahi bu borsa içerisinde giren para nereye giriyor? Bakın borsalarda para var ve bu bize diyor ki, affedersiniz, pardon. Bu borsanın içerisindeki para bize diyor ki, bakın diyor, bize şu anda borsaya giren para, az evvel gösterdim grafiğini. Ve bu da borsa içerisindeki olan paranın coin'e dönüşmesi. Yani siz sadece borsaya giren çıkan para diye bakarsanız yanılmış olursunuz diye defalarca bunu da söyledim. Ama yani sanki hiç ben bunları söylememişim. Sanki dünden itibaren insanları başlamışım şillemeye. 40 bin geliyor hadi yarın alın tarzında. Ya yani zaten pazartesi günü de şunu söyleyeyim. Ben karar verdim bu yorumlarla beraber. Arkadaşlar pazartesi günü artık kanalın sadece Basic destek paketine abone olanlar bu yayını izleyebilecekler. YouTube'da biliyorsunuz ben bir bug buldum. Gold ve Platinum paketlerimiz için bunu bekletiyordum. Ama artık yani gerçekten bu işe bilip bilmeyen değil, bu işi öğrenmek isteyen, az biraz bile bir şey olup da hevesli olan insanlar beni izlesin istiyorum. Çünkü benim artık bu konuda bu bilgiyle bu kadar izlenmişim, bu kadar izlenmemişim gibi bir derdim de yok. O yüzden pazartesi günü kanalın Basic destek paketine katıl abonesi olan herkese açılacak bu yayınlar. Sadece salı ve perşembe günü sevgili sponsorumuz Fexobit'in önderliğinde herkese açık olacak. Yani haftanın iki günü. Bilginiz olsun. Bu yayında, bu piyasada hani neler neler var, neler kattım, ne şey yaptım. Hani yok 50 lira içinde sakın şey yapmayın yani burada. Ben daha fazla çünkü artık bu bilgisizliğe ve bu bilgisizlerin yapmış olduğu bu yorumlara ben daha fazla katlanamayacağım. Katlanmak zorunda değil. O yüzden sizin anlayışınıza sığınarak da bu iş pazartesi günü değişiyor. Şimdi 2 ve 10 yıllık tahvil getirilerine baktığımızda burada biliyorsunuz da bir de bir Amerika konumuz var. Bu Amerika'da özellikle son bir faiz artışı daha beklediğimi söyledim ve bu anlamda bu son faiz artışıyla birlikte artık ne yapacaklar? Parasal anlamda sıkılaştırmaya geçecekler ama faizler yönünden değil. Ve hatırlayın Fed yayınında Emrah Ahi, ben, Şant Manukyan olduğu yayında. Emrah Ahi ile bir yayın yapmıştık ve yaz aylarında her yükselişi satacağız ama şöyle 30 bine mi çıktı? Sat. 32 bine mi çıktı? Sat. 1000 dolar, 2000 dolar oynayacağız. Yani short pozisyonları, short hikayesi halen daha bitmedi. Bunu da zaten söylemiştik. Şimdi devam ediyorum hemen baktığımızda altcoin'lerde ne var diye. Altcoin'lerde de önemli bir hareketlilik yok. Fakat şöyle bir durum söz konusu oldu. Şimdi buraya bir gelelim. Şöyle birazcık bu gözünüzü bozacağım ama benimki de bozuk zaten. Şimdi arkadaşlar dün çok ciddi bir liste de geldi. Bu listeye ilişkin işte Sol'ün, Ada'nın, Algorand'ın olduğu çok fazlasıyla kripto paranın menkul kıymet sayıldığı geldi. Ama şöyle bir şey var. Arkadaşlar şimdi hatırlayın ayın 13'üne kadar Hinman belgeleri gelecek SEC'ye. Yani nedir? Ethereum'un ve Ripple'ın daha öncesinde bir menkul kıymet olmadığına dair bir görüş alınmış ve bunlar da Hinman adında imzalanmış ve mailler de var. Ve dedim ki size galiba yani buradan biz iki şekilde çıkacağız. Bir, Hinman belgeleri SEC yöneticisi Hinman diye imzalanmış yoksa bağımsız görüşçü, bağımsız denetçi artık neyse danışman Hinman diye mi imzalanmış? Ben 2 hafta önce SEC'nin John Deaton değil de neydi o adamın ismi neyse. Bir tane bir avukatın 70 tane avukatları var. Şeyine girdim. Sesli amasına girdim. Ve adam diyor ki bunlar bize SEC imzalı geldi diyor. O yüzden SEC şu anda ne kadar dava açarsa açsın. Eğer ayın 13'üne kadar gelecek olan belgelerde haftaya Hinman belgeleri SEC görüşüyle imzalanmışsa hemen içerisinde bir özet karar bekliyorum ben Ripple davasında. O özet karar buradaki herkese bağlayacak. Ve dolayısıyla piyasa şu anda panik yapıyor ama benim şu anda beklentim 30 binin üzerine Bitcoin'i kapatırız dediğim beklentim de tam olarak bu davadaki özet karara bağlanıyor. O yüzden enseyi karartmayın. Dün 25.400'e kadar düşer. Buralardan bir tepki alır demiştik. 25.388'den döndü. Bakın ben görüyorum Twitter'da. Yok gelenekçi finansçı 25.400'e bekliyormuş da göreceğim ben onu da. Hani arkadaşlar hani ben dediğim gibi bu konuda artık böyle vasat insanlarla muhatap olmak istemiyorum. Pazartesi günü bir üyelik sitemiz başlıyor. Katıl abonesi olup Basic destek paketine üye olan herkes pazartesi itibaren yayın izleyecek. Diğer türlü de salı ve perşembeler olacak. O kadar da katkımızın olduğunu düşünüyorum herhalde. Bu hayatta 50 lira da kazandırmışımdır size.
Şimdi devam ediyorum bir taraftan da. Katıl tuşu gözükmüyor diyenler var. Bekleyin, hemen link atayım. Hemen gelelim malumun ilanına. Yani Bitcoin'in ana şeylerine, tekniğine. Şimdi Bitcoin'in ana tekniğine baktığımızda bir yandan da buyurunuz. Bu da katıl tuşunun şeyi, linki. Şimdi burada bakıyoruz Bitcoin'e. Bitcoin'e dün 25.400'e döner dedik. Ama bir şey daha var arkadaşlar. Şimdi 25.400'de ayın 31'inde yine ben burada işaret etmiştim. Fakat bir şey daha var. Burada özellikle halen daha long zamanı olmadığı için ve Ripple davasına ilişkin bir özet karar gelmediği için buradaki tepkiler ne yapacak? Tekrar dönecek. Ve bu anlamda 26.400 buradaki ilk direncimiz olabilir. Potamızda halen daha 24.900 seviyeleri var. Ve bu nedenle bakıyoruz burada. Biz burada halen daha bitiremedik. Ha burada bir ihlal oldu hatırlarsanız buradaki obomuzu. Bu oboda nereyi gösteriyordu? 24.400'leri falan gösteriyordu. 10.66. 10.66 dediğimde biraz daha aşağı geliyormuş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yo, 24.470. Yani dolayısıyla halen daha aşağı yönelik bir hareketimiz var. Ama bu hareketle beraber özellikle Ripple davasındaki bu özet kararı unutmayın. Haziran içerisinde gelecek. O yüzden ben daha aşağısını şimdilik zannetmiyorum. Dediğim gibi Amerika'nın konusu bundan 4 ay önce söyledim ben bunu. Kripto parayı yasaklamak değil. Çin'e giden parayı önüne geçmek. Öyle bir şey olsa zaten bu Cboe'da falan Amerika'daki bu ticaret borsalarında kalkıp da türev ürünler, spot ürünler başlamaz. Daha fazla şeyler de geliyor. Onlara da bakacağız. Ve devam ediyorum. O yüzden bugün biz ne yapacağız? 26.400'lere kadar bir tepki görebiliriz. Ve bununla beraber buna bakacağız. Şimdi devam ediyorum. Okan Bey, ben hani her düşüşte geçmiyorum. Ve ayrıca ben bir fenomen değilim. Ben uluslararası yurt dışı borsalarda araştırma müdürlüğü yapmış bir insanım. O yüzden ben bilgimin de arkasındayım. Siz ve sizin gibilerden de hani bu tarz yorumlarla kurtulmak için de yapacağımız bir şey yok. Kusura bakmayın. Benim bilgim değerli kardeşim. Ben artık daha fazla şey yapamayacağım yani. Çoluk çocuk ağzı çekemeyeceğim buralarda. Kalkmışlar dün yazdıkları yorumlara bak. Ya videonun başı diyor ya 25.400 gelecek diye. Neyse, devam ediyoruz. Şimdi burada alçalan trendde altınımız var. Ve altında Güle güle. Ve altında burası 1940 seviyelerinden toparlanmaya başladı. Ve altın için bu bölgelerin alım olabileceğini, FED konusunda artık sonlara geleceğimiz için yine bu tepkileri geleceğimizi söyledik. Ama burada özellikle altının 1960 bölgesini kırma ihtimali var. Neden? Çünkü dünkü yayında şunu söyledim. Dolarda yanlış bir fiyatlama var. Dolar şu anda kuvvetleniyor ama doların kuvvetlenmesi çok mantıklı değil. Ve bu anlamda baktığımızda 1960'ların kırılmasıyla 1983 seviyelerini göreceğiz altın için. Ve bu anlamda CME'ye de baktığımızda, bakın size şunu söyleyeceğim. Bir yandan da bir tarafta daha var. Hadi sonra bunu açıklayıp bitiyorum. Şimdi bakıyoruz burada bir yandan da %76 oranında kimse faiz artışı beklemiyor. Ama şimdi şunu söyleyeceğim. 26 Temmuz'a bakın. 26 Temmuz'da 26 Temmuz'da bir faiz artışı bekleniyor. O yüzden şu anda FED'den son bir faiz artışı daha bekleniyor ve bununla beraber Bitcoin dediğimiz gibi 26.400 bizim direncimiz ve bununla birlikte 24.800'lerde halen daha potada diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir yandan da şunu söyleyeyim. Bu güvenilen borsalar, güvenilmeyen borsalar. Ben hani sizlere ne yapmıştım, ne demiştim? Ben hani bildiğim bilmediğim borsalara, bilmediğim borsalara çok çalışmam. O yüzden de bugünkü Fexobit'e de çok teşekkür ediyoruz. Kendileri biliyorsunuz ki bir kampanya yaptılar. Sağ olsunlar bir hediye çeki, yani işlem çeki verdiler. Özellikle Tether alımlarınızda, altına dayalı coinlerde bunları kullanabileceğinizi söylemiştim. Aşağıda link var. Fexobit'e 35 BNS koduyla kaydolursanız sizlere bir aylık gold kasa üyeliği verecekler. O yüzden burada işlem çekleri de var. İşinize yarar diye düşünüyorum. Sağ olsun herkes de Aytek Bey de son olarak katıldı ailemize. Çok çok teşekkür ederiz. Senin gibi trolleri de en kısa zamanda buradaki çöplüğe göndermek üzere diyerekten 25.400 falan hikaye değil arkadaşlar. Biz bunları nerede söylemişiz? Bakın 31 Mayıs'ta söylemişiz. O yüzden hadi sen şimdi paranı aldığın kanala git. Arkadaşlar biz bize yeteriz. Herkese destek için teşekkür ediyorum. Perşembe gecesi çok önemli bir iş için Dubai'ye gidiyorum. O yüzden Cuma günü saat 10'da canlı yayın açamayabilirim. Ama sizi yalnız bırakmam. Instagram'dan belki bir canlı yayın açabilirim. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.